Hmm, bu kokunun sırrı ne acaba? Bittim ben, bittim. Hmm.
Harbiden işe yarıyormuş lan.
Acaba numarasını istesem verir mi?
Neredeyse kız içime düşecek. Ne yalan söyleyeyim. Başta Soel parfümün gücüne inanmamıştım.
Çok yakışıklı.
Soel Parfüm, yüksek dozda afrodizyak içerir.
Sevgilim bana çıldırıyor. Her dediğimi yapıyor. Ayakkabılarımı bile giydiriyor. Bunun sırrını sordular. Tabii ki Rana parfüm. Üç gün kalıcı kokusu var.
Soel'den kadınlara özel.
Yakışıklı. Parfümünün kokusu buraları sardı. Ay, çıldıracağım. Kokunun güzelliğine bak. Ay gel dedim. Seni valla. Aç kapıyı. Aç. Aç, aç dedim sana. Aç, aç kapıyı. Ne bakıyorsun be? Yaptığın çok ayıp. Parfümün Soel mi? Hmm. Çok güzel.
Bakması ne zormuş ah o güzel yüzüne. Ah, Ellerim titriyor.
Soel Parfüm, yüksek dozda afrodizyak içerir.
Tüm kızlar abime bayılıyor. Nerede görseler çıldırıyorlar. Ama bana gelince hiçbiri yüzüme bakmıyor. Bana bak geri zekalı. Hadi bu işin sırrını bana anlat.
Soel parfüm. Bir kere sıkman yeterlidir.
Koşarak gidip ben de sıktım.
Merhaba yakışıklı.
Benimle çıkar mısın?
<laughs>
Soel Parfüm, yüksek dozda afrodizyak içerir.
Hmm, bu kokunun sırrı ne acaba? Bittim ben, bittim. Hmm.
Harbiden işe yarıyormuş lan.
Acaba numarasını istesem verir mi?
Neredeyse kız içime düşecek. Ne yalan söyleyeyim. Başta Soel parfümün gücüne inanmamıştım.
Çok yakışıklı.
Soel Parfüm, yüksek dozda afrodizyak içerir.
Merhaba.
Merhaba.
Okan Bey adına bir kargo vardı da.
Ben kız kardeşiyim, alayım. Ne sipariş etmiş yine bu?
Soel parfüm galiba. Bu aralar hep bundan taşıyorum.
Hep reklam bunlar. Salak gibi de kanıyor bizimkisi.
Ya öyle değil mi? Gerçekten çok etkili.
Üf ya kardeşim, sen de mi?
Affedersiniz ama kokusu kızları bayağı etkiliyor.
Al, al sık bakayım neymiş. Nasıl etkiliyormuş beni.
Ben gideyim yavaş yavaş.
Bir kahvemi içirmeden hayatta bırakmam.
Soel parfüm, yüksek dozda afrodizyak içerir.
Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum.
Neyin peşindesin?
Senin peşindeyim tatlım.
Bu yaptığın yanlış.
Soel parfüm. Bu kokuya dayanamıyorum biliyorsun. Beni çıldırtıyor.
Soel parfüm, yüksek dozda afrodizyak içerir.
Evden çıkmadan önce mutlaka Soel parfüm sıkarım. Çünkü işimi şansa bırakmayı sevmem. Evet, gördüğünüz gibi etkilenen bir kadın var. Daha sonra herkes seni parmakla gösterir. Yüksek dozda afrodizyak ve narkotik etkisi artık işini görmüştür. Soel parfümün kokusu yavaş yavaş diğer kadınları da etkilemeye başlamıştır. Bu güzel parfümü koklamak için kızlar türlü türlü bahanelerle sana yaklaşırlar.
Soel parfüm, yüksek dozda afrodizyak içerir.
Rana parfümü sıkmayı yasaklıyorum. Çünkü dikkatimi dağıtıyorsun, işime odaklanamıyorum.
Bu koku beni çıldırtıyor. Bir daha sıkma.
Kötü mü kokuyorum?
Rana parfümü kullan.
Rana parfüm, afrodizyak etkili aşk parfümü.
Rana parfümü sıktım. Gerçekten çok güzel.
Evet, farkındayım. Biraz fazla uzadı. Daha yeni ağda yaptırmıştım ama.
Tüyleriniz fazla mı uzadı?
Soel Care tüy dökücü sprey. Tüylerinizden kurtulmak istediğiniz bölgeye sıkıyorsunuz. üç dakika bekliyorsunuz. Sonra duruluyorsunuz.
Söyle dedim sana. Sıktığın parfümün adı ne? Söyle dedim sana.
Söylemezsem. Bu koku seni çıldırttı mı?
Soel parfüm değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz burada? Um, spor. Evet. Anneni ara, yarın ablamı istemeye gelsin.
Tamam.
Planımız tamamdır.
Soel parfüm. Yüksek dozda afrodizyak içerir.
Anlamıyorum. Böyle güzel bir kızı nasıl yanında tutuyorsun? Ha? Nedir sırrın?
Soel parfüm. Afrodizyak etkisi.
Benden mi bahsediyorsunuz?
Üç günde kalıcı kokusu var.
Soel parfüm. Yüksek dozda afrodizyak içerir.
Soel'in yeni ürünü Solid Parfüm. Vücut sıcaklığıyla eriyen aromatik yağ gibidir. Sprey parfümlere göre daha çok yayıcılık ve kalıcılık özelliği var. Nemlendirici özelliği sayesinde özellikle astım gibi solunum yolu rahatsızlığı olanlara önerilir. Dört farklı kokusu olan bu ürünü yaklaşık üç ay kullanabilirsiniz.
Eros dedi, şuradaki kızı bana ayarlasana. Üç aydır peşinden koşuyorum, yüzüme bile bakmıyor.
Şuradaki mi?
Evet.
Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket felaket. Acılara yürüyor korkmuyorum bendeki mevsim.
Ya dedi, ne yaptın?
Ne oldu?
Üç gün olmadan kız gitti.
Oğlum parfümün etkisi üç gün sürüyor.
Ya bir daha denesene.
Adama denk geldi lan. Kaç kaç kaç.
Soel parfüm. Yüksek dozda afrodizyak içerir.
Soel parfümü artık çok iyi tanıyorsunuz. iki bin on yediden bu yana yüksek kalıcı özelliği olan amber kokulu parfümler yapıyoruz. üç senede dört ülkede Soel parfümün doksan dokuz mağazasını açtık. yüzüncü mağazamızı Soel parfümün doğduğu yerde, Türkiye'mizde açtık. Sizlere yakın olmak için Türkiye'nin her noktasında mağazalaşmaya başlıyoruz. Siz de yüksek kar marjı ve modern konsept mağazaları ile Soel Parfüm ailesinin bir parçası olup kendi işinizin patronu olmak ister misiniz? Daha detaylı fikir edinmek için lütfen aşağıdaki bilgilerden bize ulaşın.
Soel parfüm. Yüksek dozda afrodizyak etkisiyle üç gün kalıcı kokusu var.
Ne yaparsam yapayım hiçbir kız benimle ilgilenmiyor.
Kendine gel artık, kalk ayağa. Soel parfümü sıkacaksın ve partiye gideceksin.
Bir işe yarar mı dersin?
Tabii ki yarar. Çünkü kokusunda narkotik etkisi var.
Güzel kokuyorsun biliyor musun?
Sır değil kızlar. Soel parfüm. Instagram'dan aldım.
Dayanılmaz bir etkisi var. Hadi gel buraya. Hadi biraz rahatla.
Soel parfüm. Yüksek dozda afrodizyak içerir.
Kokusuyla kadınları etkilemek isteyen erkeklere sesleniyorum. Beni de her kokladığımda baştan çıkaran afrodizyaklı Soel parfümle kadınları daha kolay etkileyebilirsiniz. Kokusunu beş metreden hissettiriyor. üç gün kalıcılığı var. Sayfayı aşağı bıraktım. Göz atın derim.
Lütfen. Birazcık koklayayım.
Sakin olur musun biraz?
Bu kokuya dayanamıyorum. Şu an sana sarılmayı çok istiyorum.
Bu yaptığın doğru değil.
Dayanılmaz bir etki. Bu parfümü sıkmadan önce düşünseydin.
Soel parfüm. Yüksek dozda afrodizyak içerir.
Parfümünüz çok güzel.
Teşekkür ederim. Soel parfüm. Instagram'dan aldım. Ne yapıyorsun?
Bu parfümü sıkıp işe gelmeyin.
Soel parfüm. Yüksek dozda afrodizyak içerir.
Kanka hadi ben hazırım.
La abi denize havuza gireceğiz. Niye parfüm sıkıyorsun?
Kanka bu Soel parfüm. Bu denizde havuzda gitmez kolay kolay. Gel sana da sıkayım.
Sağ ol abi, yok teşekkür ederim.
Gel.
Yok vallahi hadi görüşürüz abi gel.
Soel parfüm. Yüksek dozda afrodizyak etkisiyle üç gün kalıcı kokusu var.